Dersime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz konu fonksiyon grafikleri. İlk önce grafiği verilen bir ifadenin fonksiyon olup olmadığını bakacağız. Fonksiyon olma şartı diyoruz. Grafiklerde değer kümesine paraleller çizilir. Yani burada değer kümesi derken y'ye şu şekilde paraleller çiziyoruz. Eğer bu çizdiğimiz paraleller bizim grafiğimizi birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyon değildir diyoruz arkadaşlar. Bakalım örneğimize. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonu r'den r'ye tanımlı bağıntı grafiği verilmiştir diyor. Bu grafiklerden hangisi fonksiyon belirtir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Şimdi y eksenine paraleller çiziyoruz. Bakın burada mesela bir tane paralel çiziyoruz. Kaç noktada kesti? 2 noktada kesti. O zaman fonksiyon değildir diyoruz arkadaşlar. Niye değildir diyoruz? Onun da sebebini söyleyeyim. Çünkü şurada bir x değeri var. Bu x değerinin görüntüsü hem şurada hem de burada oluyor arkadaşlar. Yani bizim tanım kümesindeki bir elemanın sadece bir görüntüsü olmalıydı. İki görüntüsü olamazdı. Yani x y1'e ve y2'ye gittiği için iki görüntüsü görünüyor. O yüzden de A şıkkımız fonksiyon belirtmez. Bakın B şıkkımıza çizdiğimizde bakın her nereden çizersem çizeyim hep bir noktada kesiyor. Fonksiyon olur. Burada bakın iki noktada kesiyor. Burada bakın iki noktada kesiyor. Burada da bakın burada tam bunun üzerinden çizersek o bir sürü, yani sonsuz tane noktada kesmiş olur. Dolayısıyla bu da fonksiyon olmaz. Bu da fonksiyon olmaz. Bu da fonksiyon olmaz. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Diğer bir örneğimizde R'den R'ye tanımlanan aşağıdaki grafikleri verilen fonksiyonlardan hangisi birebirdir diyor. Arkadaşlar birebirlikte de x eksenine paraleller çiziyoruz. X eksenine çizdiğimiz paraleller yine en fazla bir noktada kesmelidir. Eğer iki noktada keserse birebir değildir. Şimdi biz mesela şöyle yapalım. Mesela şu şıkkımızda bakın şuradan öyle bir çizersek bakın 1, 2, 3 yani birden fazla noktada kesmiş olur. Bu birebir olmaz. Burada şuradan çizersek iki noktada kesmiş olur. Birebir olmaz. Ama C'de nereden çizersek çizelim birebir olur. D'de bakın çizdik paralel iki noktada kesti. Birebir olmaz. Yine çizdik iki noktada kesti. Birebir olmaz. Geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki grafikleri verilen fonksiyonlardan hangisi örten değildir diyor. Örten demek görüntü kümesinde, yani burada bakın görüntü kümeleri verilmiş. Görüntü kümesinde açıkta eleman kalmayacak demek. Şimdi A'ya bakarsak eğer görüntü kümemiz R diyor. Yani artı Sonsuzdan eksi sonsuza uzanan. Bakın burada grafik zaten burada ne yapmış? Artı sonsuzdan başlamış, eksi sonsuza kadar gelmiş. Hiçbir açıklık yok. Bu örtendir. Burada eksi 5'ten artı sonsuza mı gitmiş? Bakalım y'miz eksi 5'ten başlamış. Bak grafikler nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. O zaman bu da örten olur arkadaşlar. Bakın burada yine C şıkkında grafiğimiz bak artı sonsuzdan başlamış, eksi sonsuza kadar bu şekilde devam ediyor anlamındadır. Dolayısıyla bu da örten olur. D'ye bakalım. Eksi 3 ile 5 arasında mı? Y eksenimiz eksi 3'te başlamış, 5'te bitmiş. Doğrudur arkadaşlar. Örten olur. E'ye bakalım. Eksi 2 ile 4 arasında olmalı. Bakın. Eksi 2 ile 4 arasında, yalnız bu grafikte eksi 2 ile eksi 1 arasında gördünüz mü? Burada ne var? Boşluk var. O zaman burada boşluk varsa burada görüntü yok demektir. Dolayısıyla örtmemiştir. Örten olmayan şıkkımız Edirne olmalıdır. Şimdi grafiklerde görüntü bulma, değer bulmaya bakalım sevgili öğrenciler. İlk önce fx fonksiyonunda, bakın fx fonksiyonunda bizde her zaman mantığımız fx eşittir y'dir. Fx eşittir y. Yani f verildiğinde içerideki değer x, sonucu y ekseninde bulmalıyız. Bakalım. Bakın A noktası x'teki değeri almış, bizi nereye götürmüş? B'ye götürmüş. O zaman A'nın görüntüsü B'dir. Yani F A B demektir. Burada tersini de bulurken arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Normalde bakın fx'imiz y idi. O zaman bunun tersini aldığımızda f'in tersinde y de x olur. O zaman f'in tersinde içerideki ifadeyi, içerideki değeri y ekseninde bulmamız lazım. Bakın burada içeride n var. O zaman y ekseninde n'yi buluyoruz. Bu bizi nereye götürüyor? Bakıyoruz m'ye götürüyor. O zaman y m'ye gitmiştir diyoruz arkadaşlar. Ve sonucu x'te bulmuş oluyoruz. Örneğimize başlayalım. İlk önce f0 demiş. Bakın burada 0 olan ne? 0 olan x. O zaman şunu yazalım. X'i 0 ise y'yi kestiği nokta diyeceğiz arkadaşlar. Y'yi kestiği noktadır. Bunu unutmayın. Y'si 0 ise x'i kestiği noktadır. X'i 0 ise y'yi kestiği noktadır. O zaman burada f0 diyor. Bakın temel prensibimiz bizim her zaman fx eşittir y olduğuna göre f0 diyorsa 0 x'in yerine gelmiştir. O zaman x'i 0 ise y'yi kestiği nokta. Bu fonksiyonun y'yi kestiği nokta şurası. Bakın 3'tür. O zaman f0 3'tür. Artı. Şimdi f3'ü bulalım. F3. X ekseninde 3'ü buluyoruz. 3 bizi nokta noktalar nereye götürmüş? 5'e götürmüş. O zaman f3 5'tir. O zaman burası 5 ise o zaman bir tane daha f olduğu için bu sefer f5'i bulmam lazım.
F5, 5 yine x ekseninde buluyoruz. X ekseninde buluyoruz. Bakın takip ediyoruz. Bizi nokta noktalar nereye götürüyor? 9'a götürüyor. O zaman F5 9. O zaman burası da 9'dur arkadaşlar. Bölü f eksi 3. X ekseninde eksi 3'ü buluyoruz. X ekseninde eksi 3'ü bulduk. Bak eksi 3 ne yapmış? Kesmiş. O zaman arkadaşlar bunu tersten okuyalım. O zaman ne diyoruz? Kesiyorsa sıfırdır. Bak sıfırsa kesiyor. Kestiği yerde de sıfırdır. Yani şu noktanın, bakın şu noktanın koordinatları eksi 3'e sıfırdır. Bu da her zaman ne demektir? Eksi 3'e 0. F eksi 3 sıfırdır. Dolayısıyla burada 0 olur. Bakın bu mantığı bir daha söylüyorum. Sıfırsa kesiyor. Kestiği yerde de sonuç sıfırdır. Eksi 3'e bakıyorum kesmiş. Kestiği için sıfırdır diyorum. Sonra eksi 5. Eksi 5 x ekseninde buluyoruz. Okları takip ediyoruz. O zaten bizi değerine ne yapıyor? Götürüyor. O zaman yukarısı 12, aşağısı 3. Cevabımız kaç olur? 4 olur. Geçtik diğer sorumuza. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar bakın x ekseninde 2'yi buluyoruz. X ekseninde 2'yi buluyoruz. Buluyoruz. 2 bizi nereye götürüyor? 3'e götürüyor. O zaman bunun sonucu 3'tür diyoruz. Eksi. F'in tersinde eksi 3. Tersinde ise o zaman içerideki değeri nerede bulacaktık? Y'de bulacaktık. Eksi 3'ü y ekseninde buluyoruz. Y ekseni bakın y ekseninde eksi 3'ü bulduk. Bizi nereye götürüyor? Eksi 5'e götürüyor. O zaman bunun sonucu eksi 5'tir. Sonra f'in tersinde 5. Yine f'in tersi olduğu için biz 5'i y ekseninde bulmalıyız. Y ekseninde 5'i bulduk, bulduk, bulduk. Bizi nereye götürüyor? 3'e götürüyor. O zaman burasının sonucu 3'tür. Sonra f'in tersi var. F'in tersinde 3'ü bulmam lazım. F'in tersinde 3. Yine f'in tersi olduğu için burasını y'de bulmam lazım. Y ekseninde 3'ü buluyorum. Bakın y ekseninde 3'ü buluyorum. Bakın şurası 3, 3 bizi nereye götürüyor? 2'ye götürüyor. O zaman bunun sonucu da 2'dir. O zaman 8 bölü 2'den cevabımız ne olur? 4 olur. Diğer örneğimizde bakalım f2. Yine fx'in grafiği verilmiş. X ekseninde 2'yi buluyoruz. X ekseninde 2'yi bulduk. Bizi nereye götürüyor? Eksi 3'e götürüyor. O zaman buranın sonucu eksi 3'tür. Eksi 3 artı. F'in tersinde 2. O zaman 2'yi y'de buluyoruz. Y ekseninde 2'yi bulduk arkadaşlar. Fonksiyon tam buradan geçmiş. Yani kesmiş. Kesiyorsa neydi? Sıfırdı. O zaman burası 0 olur. Bölü. Önce f1'i bulalım. X ekseninde 1'i buluyoruz. 1. Bakın yine 1 kesmiş. Kesiyorsa sıfırdır. Bir f daha var. Bir de f0'ı bulmam lazım. F0 yani x'i sıfırdır. X sıfırsa ne diyorduk arkadaşlar? X sıfırsa y'yi kestiği nokta diyorduk. Y'yi kestiği nokta da kaç? Burada 2. O zaman cevabımız eksi 3 bölü 2 olmalıdır.
Evet. Sıradaki örneğimizde bakın bu sefer bize f'in tersinin grafiği verilmiş. Fx'in değil. Şimdi şurada bakın şu ikisini kıyaslarsanız eğer bakın bu ikisi de f'in tersi, bu da f'in tersi. O zaman eksi 3 neyin yerine gelmiş? X'in yerine gelmiş. O zaman siz x'te eksi 3'ü bulmalısınız. X'te eksi 3'ü buluyoruz. Ne yapmış? X'te eksi 3 kesmiş. O zaman kesiyorsa ne diyorduk? 0 diyorduk. Artı f'in tersinde 2. Yine aynı şekilde bakın bu da f'in tersi, bu da f'in tersi olduğu için 2 neyin yerine gelmiş? X'in yerine gelmiş. O zaman x'te 2'yi buluyorsunuz. X'te 2'yi buluyoruz. Bizi nereye götürüyor? 4'e götürüyor. Sonra f5. Bu sefer bakın bu sefer bu bunun tersi. O zaman f5'i bulurken ben tersi olduğu için y ekseninde 5'i bulmam lazım. Yani ters yapmam lazım. O zaman y ekseninde 5'i buluyorum. 5 beni nereye götürüyor? 3'e götürüyor. O zaman cevabımız 4 bölü 3 olacaktır. Sıradaki örneğimiz bir parçalı fonksiyon. Şimdi parçalı fonksiyonda dikkat edeceğimiz hususlar bakın burada bakın içi boş, burada içi dolu, burada içi boş, burada içi dolu. Yani bir değeri bulurken içi boşa değil de içi dolu olan kısma bakmam lazım. F eksi 2'yi soruyor ilk önce. X eksende eksi 2 buluyoruz. Eksi 2 bakın yukarı gidersem dolu, aşağı gidersem boş. Ben boş kısmı değil de dolu kısma gitmem lazım dahil olduğu için. O zaman eksi 2 yukarı gidiyorum dolu yere. Beni nereye götürüyor? 3'e götürüyor. O zaman buranın sonucu 3'tür diyorum. F2. 2'ye bakıyorum. 2 yukarıda boş, aşağıda dolu. O zaman ben dolu yere gitmem lazım. Beni F2 nereye götürüyor? Eksi 4'e götürüyor. Sonra f eksi 1'e bakalım. Şimdi f eksi 1'e bakarken sevgili öğrenciler şurayı silelim. Şimdi şöyle oluyor. Bakın bu fonksiyon, şu aralıkta sabit hep eksi 4 olmuş. Yani şuradaki x değeri eksi 1, 1 yani eksi 2 ile 2 arasındaki tüm değerlerde sonuç hep eksi 4 olmuş. Dolayısıyla f eksi 1 için de bakın eksi 1 için de bu eksi 4 olur. F1 için de bakın 1 için de aynı şekilde bu eksi 4 olacaktır. Yani bu fonksiyon eksi 2 ile 2 arasında hep eksi 4 sabittir. Yukarısı eksi 1, aşağısı eksi 8. O zaman cevabımız ne olur? 1 bölü 8 olur. Evet. Geçelim diğer sorumuza. Bakın bu da çıkmış bir soru. F ile G fonksiyonun grafiği verilmiş ve bize sorulan değer. Bakın ilk önce f0 bulmam lazım. 0 olan ne? Sevgili öğrenciler x. X ekseninde 0'ı buluyorum. Biz ne demiştik? X'i 0 ise y'yi kestiği noktadır. Yani f'in, yani f şu kırmızı olan, kırmızı olanın y'yi kestiği nokta kaç? 8'dir. O zaman bakın f0 8 demektir. O zaman burası 8'dir. O zaman sırada f Bileşke G'nin tersi 8 var. Şimdi F diyorum pardon. Şimdi sırada G'nin tersi 8'i bulmam lazım. G'nin tersi 8. Gx fonksiyonumuz bize x küp diye verilmiş. X küp. O zaman f'in tersi 8 de y 8 oluyordu. Yani bunun sonucunu 8'e eşitliyoruz. O zaman x kaç olmalıdır? 2 olmalıdır. Yani g2'miz 8'dir. G'nin tersi 8 de 2 olmalıdır. O zaman burası da 2'ymiş. Ne kaldı? F2 kaldı. F2'yi bulmak için de x ekseninde 2'yi buluyoruz. X ekseninde 2'yi buluyoruz. Bulduk. Fonksiyon burayı ne yapmış? Kesmiş. Bakın tam 2'den geçiyor kırmızı çizgi. O zaman kesiyorsa ne diyorduk? Kesiyorsa 0 diyorduk. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar çok güzel bir soru. Gerçekten çıkma ihtimali de olabilecek ve kolay sorulardan değil. Bakalım sorumuza. İlk önce G5 f'in tersinde 1 bileşke G5 demiş. Şimdi 5'e bakalım. 5'teki değer verilmemiş yalnız. Bakın bu G, bu F. Yalnız 5'te bu fonksiyonlar ne yapmış? Kesişmiş. Bu fonksiyonlar kesişiyorsa eğer ikisi bu noktada birbirine eşittir arkadaşlar. Yani kesiştikleri için F5 G5'e eşittir. Bu iki fonksiyon eşitse tersi birbirine götürür. Burası her zaman 5 kalır sevgili arkadaşlar. Bakalım yine, bakın yine de bunun sağlamasını şöyle yapayım ben size. Mesela burada 5 için ikisinin değeri de şuradaki bir sayı m olsun. Şimdi F5 G5 eşitse biz her iki tarafa soldan F'in tersini uygulayalım. Soldan F'in tersini uygulayalım. F F'in tersini götürür. Burada ne kalır? F'in tersi bileşke G5 kalır. Bak gördünüz mü? Bu değer kaç oldu? 5 oldu. Yine şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın burada bize önce G5 soruluyor değil mi? Bakın G5. G5'e bakalım. 5 bizi nereye götürüyor? M'ye götürüyor. O zaman G5 M'dir. Sonra F'in tersi M. F'in tersinde M'ye bakalım. M bizi geri nereye götürmüş? Geri 5'e götürmüş. Gördünüz mü? Bakın buradan da bulabilir diyoruz. Sonra devam edelim. Bizim ilkini bulduk. Sonra şuraya geçiyoruz sevgili öğrenciler. G bileşke F'in tersi 1. Şimdi F'in tersi 1'i bulmam için Y'ye 1 yazmam lazım. Buradaki değer Y'nin 1 oldu. Ama fonksiyonda Y'nin 1 olduğu verilmemiş. Ama bize fx doğrusal fonksiyon verilmiş. Doğrusal fonksiyon olarak verildiğine göre biz bunun denklemini yazabiliriz. Neydi? X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1'dir. Bunu düzenlesek de olur, düzenlemesek de olur. Ama burada bize f'in tersi 1 diyorsa y'nin 1 olduğu anlamına gelir. O zaman biz burada y yerine 1 yazarsak eğer X bölü eksi 4 artı 1 bölü 2 eşittir 1. Buradan x'i ne buluruz? Eksi 2 buluruz. O zaman demek ki f'in tersinde 1 eksi 2'ymiş. O zaman devam edelim. Kalemimizi değiştirelim. Şimdi demek ki o zaman şurasının sonucu, şurasının sonucu eksi 2 çıktı. O zaman sırada g eksi 2 var. O zaman g eksi 2. Grafiğe bakalım. G'de eksi 2 bakın bizi zaten götürüyor. Gördünüz mü? Eksi 2 x de bulduk. Nereye götürüyor? Eksi 3'e götürüyor. O zaman buranın sonucu eksi 3'müş. O zaman artık işimiz bitti demektir. İlkini biz 5 bulduk. Artı burayı da eksi 3 bulduk. O zaman 5 eksi 3 cevabımız 2 olmalıdır. Evet arkadaşlar, soru birkaç tane sorudan oluşuyor. Kolay değil. İşlem de biraz fazla. Sonra bir daha tekrar ederseniz sizin için faydalı olur. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bakın buradaki sorumuzda da püf nokta neresi? Püf nokta burası. Bu fonksiyon fx'in grafiği değil. F 2x eksi 1'in grafiğiymiş. F 2x eksi 1'in. Şimdi benim f3'ü bulmam gerekiyor değil mi? Şuraya bakıyorum. Bu grafik f 2x eksi 1'in grafiği ve benim f3'ü bulmam lazım. O zaman f3'ü bulmak için 2x eksi 1'in 3'e eşit olması için x'in yerine ne gelmesi lazım? 2 gelmesi lazım. O zaman ben x ekseninde 2'yi bulmam lazım. X ekseninde 2'yi buluyorum. 2 beni nereye götürüyor? 1'e götürüyor. O zaman bunun sonucu 1'dir diyorum. Devam edelim. F eksi 3'e bakalım. O zaman f eksi 3 yani f 2x eksi 1'de içerisinin eksi 3 olması lazım. O zaman 2x eksi 1'in eksi 3 olması için x'in eksi 1 olması lazım. O zaman x'te eksi 1'i buluyorum. Eksi 1 beni eksi 1'e götürüyor. Bakın eksi 1 eksi 1'e götürmüş. O zaman buranın sonucu eksi 1'dir. Eksi 1 artı 1 0 olur. Ama biz yine aşağıyı da bulalım. Ne olur ne olmaz bunu da öğrenmiş olalım. Şimdi bu sefer f'in tersi 1. F'in tersi 1 ise o zaman ben tersi olduğu için y ekseninde 1'i bulmam lazım. Y ekseninde 1'i buluyorum. Bakın y ekseninde 1'i buldum. 1 beni nereye götürüyor? 2'ye götürür. O zaman f'in tersi 1 2'dir. Yani f'in tersi 1 2'dir. Ama bakın bu 2, bu 2, bu 2. Fark ettiyseniz bu 2 nedir arkadaşlar? Bu 2. Şurayı silelim, kafamız karışır. Bu 2 x'tir arkadaşlar. X'imiz 2. Bu bulduğum x'i ben fonksiyonda yerine yazmam lazım. Bakın fonksiyonda 2x eksi 1 kısmında x'in yerine 2 yazmam lazım. 2x eksi 1'de x'in yerine 2 yazarsam 2 çarpı 4 1 çıkar, 3 olur. Dolayısıyla f'in tersi 1 3 olmalıdır. F3 de 1'di çünkü.
O zaman burası 3. 0 bölü 3 yine 0 olur. Cevabı değiştirmez. Demek ki f'in tersini bulurken bir daha özetleyelim. Y 1'dir. Y'de 1'i buluyorum. Y'de 1'i takip ediyorum. Beni 2'ye götürüyor ama 2, 2 diyorum x'tir. O zaman x'in yerine gidiyorum. X 2 ise 2 yazıyorum. Sonuç içerisi 3 çıkıyor. O zaman cevabım 3'tür diyorum. Yine bir grafiğimizde bu sefer f'in 2m eksi 1 için sonucu 0. Bakın burada 0 olan nedir? 0 olan y'dir. O zaman y 0 ise ne diyoruz? X'i kestiği nokta ya da noktalardır diyoruz. X eksenini kestiği noktalar eksi 3, eksi 1 ve 3'tür. O zaman bu denklemin 3 kökü vardır. Yani içerisi 2m eksi 1 eksi 3 de olabilir. 2m eksi 1 eksi 1 de olabilir. 2m eksi 1 3 de olabilir. Buradan m eksi 1, buradan m 0, buradan m2. M değerlerinin toplamı da 1 olmalıdır. Bu seferki grafiğimizde fx ve gx verilmiş ve bize diyor ki fx eksi gx 0. Yani diyor ki fx eşittir gx olsun diyor. Farkları 0 ise ikisi eşittir. İkisi eşitse kesim noktalarını soruyor demektir. Kesim noktalarına bakalım. Bakın kesim noktası 1, 2, 3 ve 4. O zaman 4 tane kökü vardır. Yani 4 tane x değeri vardır. Bize kaç tanedir soruyor. O zaman cevabımız 4 olacaktır. Geldik son sorumuza. Şimdi son sorumuza bakalım. Şimdi şu ters fonksiyondan aslında bir şeyin eşiti. Burada şöyle düşünürsek f bileşke g'nin tersinde 3 müdür bu? Bakın bileşkenin tersi alınırken f ile g yer değiştirilir, terslerini alır. O zaman bize de fonksiyonda zaten fog verilmiş. O zaman bize fog'un tersi 3'ü soruyor. Tersinde 3'ü soruyorsa biz 3'ü nerede buluyoruz? Y'de buluyoruz. O zaman 3'ü y'de buluyoruz. Bizi nereye götürüyor? 2'ye götürüyor. O zaman bunun sonucu 2'dir diyoruz. O zaman şurasının sonucu 2'dir sevgili öğrenciler. Sonra bize g eksi 1'i soruyor. Şimdi biz ne yapalım bu grafikten? Şöyle yapalım. Bize bunu vermiş değil mi? Bakalım. Rengimizi değiştirelim karışmasın. Şimdi biz f bileşke g x'te eksi 1 demiş. X yerine eksi 1 yazalım. Bu bize kaça götürüyor ona bakalım. F bileşke g eksi 1. Eksi 1'i buluyorum x ekseninde. Buluyorum. Nereye götürüyor beni? 1'e götürüyor. O zaman bunun sonucu 1'dir. Şimdi biz f'i diğer tarafa atalım.
G eksi 1. F'i diğer tarafı nasıl atıyorduk? Tersi. F'in tersinde 1 diye atalım. Şimdi o zaman benim g eksi 1 bulmam mı lazımmış? G eksi 1 neye eşitmiş? F'in tersi 1'e eşitmiş. O zaman f'in tersi 1'i bulmam yeterlidir. Fx'in denklemi zaten bize verilmiş. O zaman fx'in denklemi buysa f'in tersini alalım. 2x eksi 3'ün tersi x artı 3 bölü 2'dir. O zaman f'in tersinde 1 soruluyor. O zaman f'in tersinde 1 de x'in yerine 1 yazarsam 1 artı 3 4. 4 bölü 2'den 2 olur. O zaman demek ki sevgili öğrenciler f'in tersi 1 2'dir. O zaman bize g eksi 1 soruyordu. O zaman g eksi 1'im 2 olur. O zaman 2 artı 2 bana cevabımı verecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bakın fonksiyon grafikleri üniversite sınavında TYT ve AYT'de ikisinde de çıkabilecek bir konu. Bu grafikler, grafik okuyabilmek bizim için önemli. Mesela trigonometri konusunda da grafik sorusu var. Burada da aynı şekilde şıklardan gidilebilir. Mesela bakarsınız x'e 3 verirsiniz. Nereye gitmiş? 5'e gitmiş. O zaman cevaplarda 5'i ararsınız. Yani grafik sorularında çok fazla bir şey bilmeye gerek yok. Sadece grafikte işte x'i götürüp y'deki hangi değere gitti ya da x'i kesiyorsa y'sinin 0 olduğu, bu gibi temel şeyleri bilirsek eğer kesinlikle ve kesinlikle soruları yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Bol bol ders çalışıyoruz. Kolay gelsin hepinize.